Artık sınav zamanı geldi. Hepinize başarılar diliyoruz.
Just remember, you are the boss.
Merhabalar, ben Duygu Akın. Yarınki sınavda hepinize başarılar dilerim.
Sınavda hepinize başarılar diliyorum. Kolay gelsin.
Ben İzmir Akın Dil Şubesi'nden Aylin, sizlere başarılar diliyorum.
Pazar günü yapılacak olan sınavda herkese başarılar diliyorum.
Pazar günkü Y D S'de hepinize başarılar diliyorum.
Herkese akıntı yakıntı.
Hepinize başarılar dileriz.
Bütün arkadaşlarımıza başarılar dilerim.
Sevgiler, görüşmek üzere.
Ben Buray Nur. Yarınki sınavda hepinize başarılar diliyorum.
Sınavda bütün öğrencilerimize başarılar dileriz.
Bütün öğrencilerimize Y D S sınavında başarılar diliyorum.
Merhaba, İstanbul Akın Şube'den ben Özge. Sınavda bütün öğrencilerimize başarılar dileriz.
Herkese merhaba. Yarın gireceğiniz Y D S'de hepinize çok çok başarılar diliyorum.
Ben Samsun Akın Dil'den Ozan Hoca. Hepinize başarılar diliyorum.
Merhabalar. Yarın gireceğiniz sınavda kocaman başarılar diliyoruz. Güzel sonuçlarla görüşmek üzere.
Bütün öğrencilerimize başarılar dileriz.
Akın Dil Eğitim İzmir, ben Ayşe. Ben Ayşe.
Ben Süleyman.
Hepinize başarılar.
Kendinize güvenin, başarılı olacaksınız.
Umarım sınavda başarılı olursunuz ve yeniden bir akıntı yakıntı olur. Hadi görelim. Bol şans.